Herkese merhabalar. Bugün The Witcher 1. sezon 4. bölümü inceleyeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Dizinin bu bölümünde de yine ayrı ayrı Geralt, Yennefer ve Ciri'nin hikayeleri konu alınıyor. Bir de sonlarda çok kısa Cahir'in Ciri'yi arayış hikayesini görüyoruz. Bu bölümde iki ana hikayemiz var. Birisi Geralt'in hikayesindeki Son Dilek kitabının Bedel Meselesi isimli hikayesini anlatıyor. Ciri'nin hikayesinde ise Kader Kılıcı kitabından uyarlamalar mevcut. Öncelikle ilk sahne Ciri'nin hikayesiyle başladığı için ben de oradan başlayacağım. Burada Ciri ve Dara'nın Brokilon ormanlarına giriş yapmış olmalarını görüyoruz. Ormana girer girmez hemen karşılarında Dryadları buluyorlar ve kraliçe Dryad olan Eithne ile tanışıyorlar. Kitaplarda ise bu tanışma bu şekilde olmuyor. Kader Kılıcı hikayesinde Geralt'ın yolu Brokilon ormanlarına düşüyordu ve sonrasında Bran isimli bir Dryad'la beraber kraliçe Eithne'nin yanına doğru yolculuk alıyorlardı. Bu yolculuk sırasında ise ormanda yolunu kaybetmiş Ciri ile karşılaşıyorlardı. Hatta onu V cinsi bir canavardan kurtarıyorlardı. Ciri ile Geralt'ın tanışması ise aslında bu şekilde oluyordu. Tamam, Ciri hep anneannesi ve dadısı tarafından bir Witcher senin kaderin diye büyütülmüştü ama o Witcher'ın kim olduğunu bilmiyordu. Geralt'ın da bu hikayede Witcher olduğunu bilmiyordu. Çünkü Geralt ben bir Witcher'ım diye kendini tanıtmıyordu. Bu ikili aslında burada tanışıyorlardı ama birbirlerinin aradıkları kişi olduklarını bilmiyorlardı. Daha sonrasında ise bu üçlü, yani Bran, Ciri ve Geralt, Kraliçe Eithne'nin bulunduğu yere gidiyorlardı. Ciri Kraliçe ile ilk orada tanışıyordu. Yani yanında Geralt varken. Dizide ise bu bölüme çok hızlı bir giriş yapmışlar. Yani Geralt'la tanışma ve yolculuk faslını tamamen değiştirmişler. Ben bu halini sevmedim açıkçası. Çünkü o yolculukta Geralt ve Ciri arasındaki ilk bağ kurmalar oluşuyordu. Yolculukları sırasında Ciri ve Geralt arasında tatlı tatlı atışmalar oluyordu. Ciri'nin o hallerini görmek isterdim açıkçası. Bu bölümde onları görememek üzücü oldu. Öte yandan yani Dryadlar da benim için hayal kırıklığı oldu. Sonuçta bunlar orman perileri, daha mistik, daha etkileyici tipler, daha iyi kostümler beklerken karşımıza resmen Amazon kadınları çıktı. Bu da beni üzen diğer bir şey oldu. Neyse, diziye dönelim. Kraliçe Eithne, Ciri ve Dara'ya Brokilon suyu içirmek istiyor. Sonrasında Ciri Dara'ya Cintra prensesi olduğunu itiraf ediyor. Hatta burada Dara'dan Kraliçe Clint'in zamanında elfleri öldürttüğünü öğreniyor. Yani anneannesiyle ilgili gerçekleri öğreniyor burada Ciri. Sonrasında uyuyor ve rüyasında Cahir'i görüyor. Uyandığında ise Dryad Kraliçesi Eithne'nin baskısıyla Brokilon suyundan içiyor. Bu suyu içmesiyle beraber de Ciri'nin özel bir çocuk olduğunu anlıyorlar. Hatta nesin sen çocuk diyorlar. Bir ağaç görüyoruz. Bu ağacın anlamını da ilerleyen sezonlarda öğreneceğiz. Dördüncü bölümde Ciri ile ilgili kısım bu kadar çok kısa işlenmiş. Yani kitaplardaki aslı kader kılıcı olan bu hikaye o kadar kötü uyarlanmış ve değiştirilmiş ki tam bir fiyasko bence. Neden bu hikayeyi böyle hiç etmişler gerçekten aklım almadı.
Ana hikaye yani Geralt'ın hikayesine geçtiğimizde ise Dandelion ve Geralt'ı Prenses Pavetta'nın nişan töreninde görüyoruz. Bu hikaye videonun başında da dediğim gibi Son Dilek kitabındaki Bedel Meselesi isimli hikayeden uyarlanma. Bu arada burada tarihler 1249 yılını gösteriyor. Dandelion Geralt'ı nişana gitmeye zorla ikna ediyor. Gittiklerinde ise Fare Çuval ve Geralt'ın selamlaşmasını izliyoruz. Önceden tanışıyorlar. Kraliçe Witcher'ı görünce yanına oturması için onu davet ediyor. Sohbetleri sırasında bir Witcher'ı kızımın nişanına getiren ne diye soruyor ve ilerleyen konuşmalarda da nişanda herhangi bir sorun çıkarsa diye Witcher'dan korumalık istiyor. Yani destek bekliyor. Kitapta ise bu durum tam olarak böyle değil. Bu hikayede Dandelion hiç bulunmuyor. Zaten Dandelion'ın bu hikayede ne işi var? Yani müzik yapması dışında hikayeye hiçbir katkısı olmamış. Olaylar gelişirken neredeyse hiç görmüyoruz bile kendisini. Aynı zamanda Kraliçe Calanthe Geralt'ı bu davete özel olarak çağırıyordu. Geralt da bu davete tek başına katılıyordu ve Witcher kimliğini saklayarak kraliçeye bütün gece boyunca eşlik ediyordu. Yani tamam, sonuç yine aynı ama bir değişiklik yapılıyorsa bu değişikliğin bir anlamı olmalı. Buradaki değişikliğin manasını ben çözemedim açıkçası. Sırf Dandelion da bölümde gözüksün diye yapmışlar sanki. Neyse, ilerleyen saatlerde Lord Orchion adıyla Dany geliyor, yani kirpi adam ve şaşırma hakkına dayanarak Pavetta'yı almaya geldiğini söylüyor. Bu noktada kitabı okumayanlar için şaşırma hakkı ne demek bence biraz onu açıklamak lazım. Örneğin A kişisi B kişisinin hayatını kurtardı. B kişisi bu durumda A kişisine borçlu oluyor. A kişisi bunun karşılığında para ya da değerli bir şey yerine şaşırma hakkı talep edebiliyor. Bu Witcher evreninde yazılı olmayan ve çok saygı duyulan bir kural. Hayatı kurtarılan B kişisi evine gidiyor ve evine gittiğinde karşısına hiç beklemediği bir şey ya da bir kişi çıkarsa o şey artık A kişisine ait oluyor. Mesela bu kişi eve gitti diyelim ve eşi eve yeni bir köpek aldı diyelim. Bu durumda bu köpek artık o A kişisinin oluyor. Bu bir eşya da olabilir, bir kişi de olabilir. Çok riskli bir durum aslında. Burada önemli olan kural beklenmedik, yani bilinmeyen bir şeyin olması. Burada da dizide Dany daha öncesinde Kraliçe Calant'ın eşini, yani kralın hayatını kurtarıyor ve karşılığında da şaşırma hakkı talep ediyor. Kral saraya geri dönüyor ve bir görüyor ki kraliçe hamile. Dolayısıyla yeni doğacak olan çocuk, yani Pavetta, artık Dany'ye ait olmuş oluyor. Bu arada Pavetta 1234 yılında doğuyor. Bu tarz durumlarda şaşırma hakkı tıpkı Pavetta'da olduğu gibi eğer beklenmedik bir bebek ya da çocuk ise buna sürpriz çocuk kanunu diyorlar ve insanlar bunu kader olarak değerlendiriyorlar. Yani Pavetta Dany'nin kaderiymiş ya da Dany Pavetta'nın kaderiymiş şeklinde. Örnek veriyorum, Dany Pavetta'yı almaya gelmeseydi, vazgeçseydi bu haktan, o zaman da insanlar başlarına kötü şeyler geleceğine, lanetler yağacağına inanıyorlar. O yüzden de saygı duyulan bir durum. Bunu da açıkladığıma göre diziye geri dönecek olursam, Kraliçe Calanthe önce Dany'ye izin vermiyor. Askerlerine Dany için öldür emri veriyor. Bayağı bir Arbede yaşanıyor burada. Kılıçlar çekiliyor. Geralt Dani'nin hayatını kurtarıyor burada neredeyse kılıcın ucundayken. Kraliçe sonra kabul ediyorum deyip blöf yapıyor. Son bir şansını deniyor Dani'ye saldırmak için ama Pavetta ortalığı 56'ya veriyor. Pavetta'nın burada büyü yetenekleri olduğunu görüyoruz. Bütün ahali görüyor tabii ki. Herkes şok oluyor. Bu olay sonrasında da Kraliçe Calanthe bu şaşırma hakkını kabul ediyor ve Prenses Pavetta'nın Dani ile evlenmesine izin veriyor. Kendisi de Aest'in evlenme teklifini kabul etmiş oluyor. Aest'in yeni Cintra kralı olmasını da bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Kendisini birinci bölümde kral olarak görmüştük hatırlarsanız. Hatta gözünden okla vurulmuştu. Calanthe'in evliliği kutsaması üzerine Dani ve Pavetta kavuşmuş oluyor ve Dani'nin üzerindeki lanet kalkıyor. Dani hayatını kurtardığı için Witcher'a borcunu ödemek istiyor. Witcher da geleneği sürdürüp şaşırma hakkını kullanmak istiyor. Derken Pavetta kusuyor ve burada hamile olduğunu anlıyoruz. Yani Ciri'ye hamile. Witcher tabi burada böyle bir şey beklemiyordu. Beklemediğini de zaten küfür etmesinden anlıyoruz. Zaten şaşırma hakkı talep ederken de bunu ciddiye alarak söylemediği tavrı ve mimiklerinden çok belli. Witcher arkasını dönüp gidiyor ama fare çuval arkasından gelerek onu uyarıyor. Çocuğu kabul etmezsen başımıza felaketler salarsın diyor. Geralt da bu riski alacağım diyor. Kitaptaki hikaye de hemen hemen bu şekilde ilerliyor ama sadece sanki Geralt'ın Prenses Pavetta'nın hamile olduğunu anlamış gibi bir konuşması vardı. Hatta onu şurada ayırdım. Burada diyor ki Geralt, Witcher olabilmek için ilahi yazgının gölgesinde doğmuş olmak gerekir ki bu koşullarda doğan çok azdır. Bu yüzden sayımız az. Yaşlanıyoruz, hayatımızı kaybediyoruz ve bilgimizi, yeteneğimizi aktaracağımız kimse yok. Arkamızdan gelenler çok az. Gel gelelim dünya bizim neslimizin tükenmesini bekleyen kötülüklerle dolu. Yani aslında burada bir çocuk yetiştirmek için, Witcher neslini devam ettirmek için böyle bir seçimi bilerek yapmış gibi bir konuşma var. Ve devamında da diyor ki bana sahip olduğun ancak varlığından haberdar olmadığın şeyi vereceksin. 6 yıl sonra Cintra'ya döneceğim ve ilahi yazgı bana merhamet etmiş mi bakacağım diyor. Arkasına da Pavetta'nın hamile olduğunu anlıyorlar. Yani Witcher aslında kitapta bence Pavetta'nın hamile olduğunu anlamış yani burada. O yüzden şaşırma hakkını kullanmış. Ama dizide ise tam tersini yapmışlar. Gelelim Yennefer'ın tarafına. Okuldan mezun olalı 30 yıl olmuş. Aedirn kralına büyücü olarak hizmet ediyor. Bu kısım kitaplarda bulunmuyor yine tabii ki. Yennefer'ın okuldan mezun olduktan sonraki 30 yıllık süreçte neler yaptığını açıklamak için muhtemelen senaristler yine bu şekilde bir sahne yazmışlar. Burada Yennefer ve Aedirn kraliçesi Kalis yolculuk yapıyorlar ve bir suikastçı yollarını kesiyor. Sürekli kız çocuk doğurup erkek çocuk doğurmadığı için kral belli ki eşini öldürmesi üzerine bir casus göndermiş. Yennefer bir süre Kalis ve bebeğini portallar açarak korumaya çalışıyor ama sonrasında Kalis'ten hakaretler duyduğu için bu nankörlüğe sinirlenerek kraliçe ve bebeğini ölüme terk ediyor. Kraliçe Kalis ölüyor. Yennefer daha sonrasında Bebeği kurtarmak için geri dönüyor ama maalesef bebek Yennefer'ın kucağında can veriyor. Ve bence Yennefer bu yaşanılan olaydan dolayı bir bebek sahibi olmaya karar veriyor ve bir tedavi yöntemi aramaya başlıyor ilerleyen süreçte. Bunu dile getirmemişler bu sahnede ama öyle hissettiriyor. Bir yandan da bu sahne, yani bebeğin ölümü, Yennefer'ın asla bir bebek sahibi olamayacağını hatırlatıyor aslında. Birçok şeye yorulabilir bu sahne. O yüzden de anlamlı bir sahne olmuş. Bu arada bu olayların yaşandığı tarih ise 1240 yılına denk geliyor. Son olarak da Cahir ve Fringilla'yı Ciri'yi ararken görüyoruz. Cintra'dalar. Kraliçe Calanthe'in ölü bedeni üzerinden yaptıkları bir büyüyle sanırım Ciri'nin Brokilon ormanlarında olduğunu öğreniyorlar. Fare çuvalı da esir alıyorlar ve 4. bölümde burada sona eriyor. Genel olarak bakarsak Ciri'nin bu bölümdeki hikayesi çok kötü uyarlanmıştı. Geralt'ın hikayesi fena değildi ama gereksiz değişiklikler söz konusuydu. Yennefer'ın hikayesi ise bir geçiş hikayesiydi aslında. Çünkü bir sonraki bölümde Yennefer ve Geralt'ın yolları artık kesişiyor. O yüzden tüm bölüm için ortalama diyebilirim. Evet, benim 4. bölüm incelemelerim bu kadar. 5. bölümün incelemesinde görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.